Size satrancınızı geliştirecek bir tüyo vermek istiyorum. İşte böyle bir konumda H çarpı G6 mı yoksa F çarpı G6 mı alırsınız? Burada bir fil vardı. Fil çarpı G6'dan sonra eğer F çarpı G6 alıyorsanız bu video sizler için çok değerli çünkü doğru hamlemiz bu değil. Evet diyeceksiniz ki kalenin önü açılıyor ama kalenin önünün açılması konum için yeterli bir şey değil. Zaman zaman tabii ki bazen eğer çok iyi atak varsa tabii ki bunu yapabilirsiniz ama %99 burada H ile almak mantıklı. Çünkü hem merkeze doğru bir piyon hamlesi yapmış oluyorsunuz. Merkeze doğru kırmış oluyorsunuz. Hem burada piyon adacığınız bozulmamış oluyor. Hem de burada gördüğünüz zaman F çarpı G6'dan sonra burada 3 tane piyon adacığınız var ve piyonlar birbirinden ayrıldı ve E6'daki piyonunuz da zayıf kaldı. Bu sebeple her zaman ve her zaman H çarpı G6 alıyoruz.